Hmm, günaydın.
Günaydın.
Kızım hadi kalk.
Beş dakika daha.
Ya kalk kızım.
Anne.
Bak koskocaman iğne yaparım.
Hayır. Sen saçını tara, ben kalkarım birazdan.
Kızım o zaman beş dakika daha.
Tamam.
Ben o sırada saçımı tarayayım. Ay. Beş dakika doldu artık kızım ya. Kızım beş dakika doldu.
Anne ya, ben hasta gibiyim sanki, kalkamıyorum.
Ne oldu kızım?
Karnım ağrıyor.
O zaman bir bakalım. Sonra gerekirse yine de yaparız.
Tamam anneciğim.
Dur bir. Bir arkandan arkanı da bakalım.
Döndüm.
Bak, gel bakayım ateşin mi var sen? Oo, ateşin çıkmış senin. İğne yap.
Mimi iğne yapalım diyor.
Şunu götür. Yapıyorum kızım.
Tamam anne, dur nefes alayım. Aldım. Anneciğim teşekkür ederim. Hiç acımadı. Birazcık acıdı ama azıcık acıdı.
Dört yaşına gireceksin yarın.
Aa ne güzel.
Sana bir, sana bir sürprizim olacak.
Teşekkür ederim. Öyle mi?
Senin okulun var. Yarın okula gideceksin.
Harika bir şey.
Hapiş hapiş.
Uyku saati mi geldi? Hadi iyi geceler.